Tarih boyunca insanlar doğayı evcilleştirmeye, ona şekil vermeye ve kendi hayalleriyle yeniden yaratmaya çalıştı. Ama bazı hayaller o kadar büyüktü ki, gerçek olup olmadıkları bile binlerce yıl sonra halen tartışma konusu. Babil'in asma bahçeleri işte tam da bu hayallerden biri. Antik dünyanın yedi harikasından biri olarak kabul edilen bu eser, çölün ortasında yemyeşil bir vahaya dönüşen efsanevi bir yapıydı. Kat kat yükselen teraslarda palmiye ağaçları, meyve veren ağaçlar ve mis kokulu çiçekler. Sular, yukarılara doğru pompalanıyor, yapay şelaleler teraslardan akarak toprağı suluyordu. Zamanının ötesinde bir mühendislik mucizesi. Ama asıl soru şu: gerçekten var mıydı? Babil, Mezopotamya'nın kalbinde, Fırat Nehri kıyısında yükselen bir uygarlığın başkentiydi. En parlak dönemini M.Ö. 6. yüzyılda, 2. Nebukadnezar döneminde yaşadı. Şehir, sadece devasa surlarıyla ya da ihtişamlı tapınaklarıyla değil, aynı zamanda içinde barındırdığı gizemlerle de ünlüydü. Her şey, Nebukadnezar ve Amytis'in evliliğiyle başladı. Rivayete göre, asma bahçeleri, Nebukadnezar tarafından, Medli karısı Amytis için inşa edilmişti. Amytis, yeşil dağlara, serin sulara alışkın bir halktan geliyordu ve Babil'in düz, sıcak, kuru iklimi onu mutsuz ediyordu. Nebukadnezar ise, karısının memleketini anımsatacak bir yeşil cennet yaratmaya karar verdi. Ve işte bu nedenle, sarayının hemen yakınına, doğayla iç içe bir aşk anıtı yükseltti. Nebukadnezar, yeni Babil İmparatorluğu'nun en güçlü ve en parlak döneminin hükümdarıydı. Amytis ise Med kralı Kyaxares'in kızıydı. Onların evliliği, politik bir evlilik olarak değerlendirilir. Bu tür evlilikler o dönemin diplomatik normlarına uygundu. İki krallık arasında barış ve ittifak kurmanın, soy bağlarıyla sağlamlaştırılmasının bir yoluydu. Ancak bu evlilik, zamanla sadece siyasi bir stratejinin ötesine geçti. Antik kaynaklarda yer almayan ama antik Yunanlı tarihçilerin, özellikle Berossos ve daha sonra Diodorus'un anlatılarında şekillenen güçlü bir efsane ortaya çıkar. Nebukadnezar'ın Amytis'e duyduğu derin aşk ve onun için yaptırdığı Babil'in asma bahçeleri. Efsaneye göre Amytis, yeşil dağları ve serin vadileriyle ünlü Med topraklarında büyümüştü. Ancak Babil, sarı çöl topraklarıyla çevrili düz ve sıcak bir ovadaydı. Kraliçe Amytis, yeni yurdunda, doğduğu toprakların yeşilini, yüksek dağlarını ve serinliğini çok özlüyordu. Bu özlem, melankoliye dönüşmüştü.
Nebukadnezar, eşinin bu üzüntüsünü fark etti. Onun hasretini dindirmek, mutluluğunu geri getirmek için olağanüstü bir şey yaptı. Babil'in ortasında, doğduğu dağları andıran kat kat yükselen, teraslı, yemyeşil bir bahçe inşa ettirdi. Bu yapı, mühendislik harikası sayılacak şekilde suyla beslenen bitkiler, sarkık asmalar ve ağaçlarla doluydu. Tarihi kayıtlarda sadece bir diplomatik evlilik gibi görünen bu birliktelik, yüzyıllar boyunca anlatıla anlatıla şekil değiştirmiş. Büyük bir aşkın, bir eşin fedakarlığının ve bir kralın sevgisinin sembolü haline gelmiştir. Babil'in asma bahçeleri belki de bir medeniyetin sadece mimari değil, duygusal zirvesidir. Peki ama bu büyüleyici yapı gerçekten var mıydı? İşte işler burada karmaşıklaşıyor. Bugüne kadar yapılan arkeolojik kazılarda, Babil'in asma bahçelerine dair hiçbir kalıntı bulunamadı. Babil kalıntıları içinde böyle bir yapıya dair doğrudan iz yok. Dahası, Babil'i kendi gözleriyle gören antik Yunan tarihçilerinden Herodot bile bu bahçelerden bahsetmiyor. Asma bahçelerinden söz edenler genellikle Babil'e hiç gitmemiş olan tarihçiler. Strabon, Diodoros gibi isimler. Onların anlattıkları ise genellikle duyumlara, efsanelere ve ikinci el bilgilere dayanıyor. Modern araştırmalar, asma bahçelerin aslında Babil'de değil, Asur başkenti Ninova'da olabileceğini öne sürüyor. Bu teoriye göre, bahçeler Nebukadnezar tarafından değil, Asur kralı II. Sanherib tarafından yaptırılmış olabilir. Oxfordlu asuroloji uzmanı Stephanie Dalley, antik yazıtları yeniden inceleyerek, bu bahçelerin aslında Babil yerine Ninova'da Asur kralı Sanherib tarafından inşa edilmiş olabileceğini ileri sürmüştür. Dalley'e göre asıl problem, Grek-Romen yazarların Babil ile Ninova'yı karıştırmasıdır. Sanherib'in sarayında yapılan kazılarda, gelişmiş bir su taşıma sistemi bulunmuştur. Ninova'nın kuzeyinde Kinnis dağlarından gelen suyu taşıyan, yaklaşık 80 kilometrelik kanal, baraj ve su kemerleri sisteminin izlerini gün yüzüne çıkarmıştır. Bu sistem, dağlardan getirilen suyu yapay teraslara taşıyordu. Ayrıca, kendi yazıtlarında bu sulama sisteminden büyük bir övgüyle söz eder. Eğer bu doğruysa, binlerce yıldır yanlış şehirde yanlış kralı arıyoruz demektir. Bu bahçenin Babil'de değil, Ninova'da bulunduğu görüşünün en güçlü savunucularından biri Stephanie Dalley'dir. Dalley, The Mystery of the Hanging Garden of Babylon adlı eserinde şunları yazar. Babil'deki arkeolojik kazılarda böyle bir yapıya ait hiçbir kalıntı bulunmamıştır. Ancak Ninova'da, Asur Kralı Sanherib'in sarayında çok gelişmiş bir su sistemi ve teraslı bahçe kalıntılarına rastlanmıştır. Bahçelerin esasen burada bulunduğu, fakat daha sonra anlatıların Babil'e atfedildiği kanaatindeyim.
Dalley, ayrıca Sanherib'in kendi yazıtlarında kullandığı asılı bahçe ifadesine dikkat çeker. Sanherib, "Ben bir dağ yarattım ve onun üzerine asılı bahçeler kurdum. Dağın eteklerinden suyu yukarı taşıdım," der. Asma bahçelerine dair en güvenilir bilgileri antik Yunan tarihçilerine borçluyuz. Örneğin Strabon, milattan sonra 1. yüzyılda şunları yazar. Bahçeler taş temeller üzerine inşa edilmiştir. Teraslar kat kat yükselir. Kral, karısı Medyalı kadın için bu bahçeleri yaptırmıştır. Çünkü o, ülkesinin yeşil dağlarını özlemekteydi. Diodorus Siculus ise bahçelerin detaylı bir tanımını verir ve onları yüksek teraslar üzerine kurulu, içinden sular geçen ve farklı türden ağaçlarla dolu bir yapay dağ olarak betimler. Bu tanım, modern mühendislik açısından da etkileyici bir düzeye sahiptir. Ancak bu anlatımlar, Babil'e ait birincil kaynaklarda yer almaz. Babil'in kendi yazılı belgelerinde, kil tabletlerde, kraliyet yazıtlarında, asma bahçelere dair doğrudan bir tanım bulunmamıştır. Bu durum, birçok araştırmacının şüphesini çekmiştir. Öte yandan Robert Koldewey, 1899-1917 yılları arasında Babil'de yaptığı kazılarda büyük bir yapı kompleksi bulmuş ve buranın asma bahçeler olabileceğini ileri sürmüştür. Ancak bu yapı, daha sonra pek çok arkeolog tarafından farklı yorumlanmış, kesin bir kanıta ulaşılamamıştır. Bazı araştırmacılar ise asma bahçelerin bir efsane olduğunu kabul eder. Ancak bu efsanenin tamamen hayal ürünü olmadığını savunur. Onlara göre bahçeler, Babil ve Asur'daki gerçek mimari unsurların, abartılarak ve romantikleştirilerek anlatılmasının bir sonucudur. Tarihçi Ameli Kurt, bu konuda şöyle der. Babil'deki bahçeler tamamen uydurma değildir. Ancak klasik yazarların onları tasviri, büyük ihtimalle şehre özgü diğer yapılardan ve Asur mimarisinden etkilenmiş bir hayal ürünüdür. Peki nasıl oldu da, varlığından tam olarak emin olunamayan asma bahçeleri, dünyanın 7 harikası listesinde yer edinebildi? Bunun birden çok sebebi vardı. Bunlardan ilki, bahçelerin güzelliğinden ve mühendislik başarısından övgüyle bahseden antik yazarların anlatımlarıdır. Bu anlatımlar o kadar etkileyicidir ki, bahçelerin fiziksel varlığına dair şüpheler, büyüleyici tasvirlerin gölgesinde kalmıştır. Antik çağda böyle bir mühendisliğin mümkün olması bile başlı başına insanları etkilemiştir. Gerçekten var olmasa bile, olabileceği düşüncesi bile onu harika yapmaya yetmiştir.
Bir diğer sebep ise efsane ile tarihin iç içe geçmesidir. Bahçeler, Babil Kralı Nebukadnezar'ın, Medli karısı Amytis için inşa ettirdiği bir aşk eseri olarak tanımlanır. Bu romantik anlatı, bahçeleri hem tarihi hem de mitolojik açıdan cazip kılar. Zamanla gerçek ile efsane arasındaki sınır bulanıklaşmıştır. Şunu da unutmamak gerekir ki, Antik Dünyanın 7 Harikası listesi sabit bir belge değil, zamanla farklı kaynaklara göre değişen bir seçkidir. Bu listeyi resmi yapan tek şey, onu yazan etkili yazarların görüş birliğidir. Farklı listelerde bazen farklı yapılar yer almıştır. Ama asma bahçeleri hemen her versiyonda bulunur. Bu da halk arasında, edebi kaynaklarda ve coğrafi bilgilerde bıraktığı güçlü izlenimin bir sonucudur. Asma bahçelerin dünyanın 7 harikası arasına girmesi, onun tarihsel doğruluğundan çok, zihinsel ve kültürel etkisine dayanmaktadır. Bazen bir yapının taşları değil, insanların ona yüklediği anlam onu harika kılar. Tıpkı Mısır piramitlerinde olduğu gibi, Babil'in asma bahçeleri de hem güzelliğiyle hem de nasıl yapıldığına dair bilinmezliklerle zamanla bir efsaneye dönüştü. Gerçekliği ne olursa olsun, onun hikayesi yüzyıllar boyunca dilden dile, kitaptan kitaba aktarıldı. Gerçek olsun ya da olmasın, Babil'in asma bahçeleri bize, insanın güzellik uğruna neler inşa edebileceğini gösteriyor. Ve belki de bazen, bir yapının var olup olmaması değil, onun yarattığı hayalin bizde nasıl yaşadığı daha önemlidir. Bu video ile antik dünyanın gizemli sayfalarına bir süre ara veriyoruz. Bir sonraki videoda, yepyeni konularda buluşmak üzere.